2013. Ben Arbede Mazlum, Special Force, Erol Çakıroğlu ve Mehmet Çalışır. Çardak Tepe Record. Bir aşk acısı, sen ve de ben, acılar döküldü aşk eserinden. Gaddar oldum bugün de bir bilsen, çok sevmişim ulan en delisinden. Ben çok yorulmuşum, ölü gibi soldum. Olmadı bu bana böyle, yapamıyorum. Dön gel desen de fayda etmez, yine bir gece umutla bekliyorum.
Dayı dayı.
Derdimin zoru, çımanayı, kavamnayı olmuyor anne. Sabrım çok zor, uykum gelmiyor, onsuz olmuyor. Kelimelerimde sayıkladım seni, bir kelimenle yıktın beni. Sana bir şey diyeceğim, sensiz zor geldi. Kardeşim sence geri döner mi ki? Hayallerim yalan oldu be kardeşim, bir kelimesiyle mum gibi eridim. Yalan değil işte, ben de çok sevdim. Bu aşk yüzünden bugün ölebilirim. Sabrımla dönmeni bekliyorum. Hani diyorum ya, yapamıyorum. Kusura bakma ama sabrım tükendi. Bak bir halime, çok yorulmuşum. Esrarengiz kelimelerimle seni anlatıyor. Gecelerimde sana sorum olacak, geri döner misin? Yalan da olsa yine sever misin? Bu parçam evet burada bitecek ama biliyorum lan yine dönmeyecek. Bu kalp her daim yine sevecek, benim sevgim lan ölüme dek sürecek. Special Force, Erol Çakıroğlu.